Kanalıma hoş geldiniz. Bugün krem şanti yapacağız. Paketi açıyoruz. 150 mililitre veya 200 mililitre yumuşak oluyor o şekilde. Bir pakete ben en ideali olarak bir su bardağı kullanıyorum. Eğer çok katı olmasını istiyorsanız bir pakete bir çay bardağı. Ben orta kıvamda olmasını istiyorum. Çok katı da değil, çok da yumuşak olmasını istemiyorum. Ve en ideal gelen her türlü nereye kullanacaksak o şekilde bu uygun oluyor. Hangisi olursa olsun. Ama yine de yapacağınız şeye göre, yaş pastaya mı, meyveye mi, nerede kullanacağınıza göre değişir. Süt kesinlikle soğuk olması gerekiyor. Buzdolabından çıkmış olması gerekiyor ki hem kolay olur çırpılması. 2-3 dakikaya bu çırpma işlemi bitiyor. Yoğunluğu istediğiniz kıvama gelip gelmediğini anlayabilirsiniz. Köpürecek ve bayağı belli oluyor zaten kıvamından. Bu kıvama geldiği zaman yeterlidir. Ters çevirdiğimiz zaman da dökülmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi böyle ters çevirdiğimizde dökülmemesi gerekiyor. Kıvam, bu kıvamda yapıyorum ben. Ben bu krem şantiyi şu kabak pastası için yaptım. Biraz katı yaptım o yüzden. Şimdi buraya ceviz ilave edeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip beğenmediğinizi, böyle bir pasta yapıp yapmadığınızı yazabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenilerinizi unutmayalım lütfen. Sizlerin destekleri, beğenileri çok önemli bizim için. Çok mutlu oluyoruz. Bu cevizleri de bu şekilde üstüne sepiyoruz ve iyice düzleştirip içine gömülmesini sağlıyoruz. Güzel bir kabak pastası olmuş oluyor. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.